Ihlamurun fiyatı aldı başını gidiyor. Yaprak ıhlamur yüz seksen lira, çiçekse üç yüz yirmi lirayı gördü. Yararı saymakla bitmediği için vatandaş gramla olsa da mutfağından ıhlamuru eksik etmiyor.
Faydaları saymakla bitmeyen ıhlamur en sevilen, en faydalı kış içeceklerinden, ancak cep yakıyor.
Gördüğünüz yaprak çiçek karışık olan var. Bir de sadece tomurcuk çiçek olan var. Çiçek ıhlamur yaprak ıhlamuru oranla daha pahalıdır. Genelde kış şartları ağırlaştıkça fiyat da artmaya başlar ıhlamurda.
Bu sene artış erken başladı. Ihlamur fiyatları katlandı.
Ben ıhlamur almaya geldim. Birisi yüz seksen lira, bir tanesi üç yüz yirmi lira. Sağlık için almayı düşünüyorum. Uygun neyse kesemize göre.
Kışın gelmesiyle zaten ıhlamurda talep oluşunca fiyatlar artıyordu ama bu sene çok ekstra.
Gribe, soğuk algınlığına birebir denir. O yüzden özellikle bu mevsimlerde ıhlamura olan talep artar. Vatandaşın ıhlamura talebi sürüyor ancak artık küçük gramajlarla elimdeki çiçek ıhlamur fiyatı iki ayda yüzde elli katlandı. iki ay önce yüz altmış lira civarındaydı. Bugün ise kilosu üç yüz yirmi liradan satılıyor.
Ya mecburen alınacak kışın gramla alınır tabii ki de. Daha fazla alınmaz zaten, nasıl alınsın? Ama çiçek olan daha iyi. O yüzden pahalı olan almak lazım eğer fayda görmek istiyorsan.
Geçen sene yüz liraya sattığımız yaprak ıhlamur bu sene yüz seksen liradan başladık. Çiçek ıhlamuru da yüz altmış liraya satıyorduk. Şu an üç yüz yirmi liraya kadar çıktı.
İki katı.
Tam iki katı oldu, evet.
Çiçek özellikle neden bu kadar katlandı?
Şimdi genelde çiçek az oluyor. Az olduğu için de talep oluşuyor. Talep oluşunca da fiyat otomatikmen yükseliyor.
Fiyat artıran bu talep sürüyor. Satıcılar ıhlamuru gramlık paketler halinde hazırlıyor.
Ben ya, e, çiçek ıhlamur almak için geldim ama fiyatı bayağı pahalıymış. Ben şimdi eve gidip e, soracağım alayım mı diye. üç yüz yirmi lira kilosuymuş. Annem yolladı, evde grip. Onun için alacaktım. yüz gram, elli gram bir şey alırım.
Bir